Gazeteciler YouTube kanalından herkese selamlar. Haftaya bakışta yine birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta olduğu gibi bu haftada ana gündem maddemiz, ana konumuz koronavirüs. Türkiye yaklaşık olarak 2 haftadan bu yana koronavirüs gündemiyle uğraşıyor diyebiliriz. Buradan biz de çağrımızda bulunalım hemen yayın öncesi, yayının başında. Evde kal Türkiye diyelim biz de. Herkesin söylediği gibi, yapılan çağrılar gibi, kurumlardan yapılan açıklamalar gibi, Sağlık Bakanlığı'nın gece gündüz çalışarak yaptığı açıklamalar gibi biz de Türkiye'nin evde kalması için, halkın, vatandaşın evde kalması için çağrımızda bulunalım. Lütfen evinizde kalın, gerekmedikçe dışarı çıkmayın. Yine dezenfekte olmak ve hijyen, temizlik gibi konulara da lütfen dikkat edelim. Özellikle yaşlı olanlar, belli bir yaşın üstünde olanları tekrar tekrar uyarmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de koronavirüs gündemi olduğu günden bu yana ölü sayısı 4, maalesef 4'e yükseldi ve ölenlerin hepsi de belli bir yaşın üstünde olan yaşlı kesimden insanlar. Maalesef 4 canımızı yitirdik. Vaka sayısı giderek artıyor ve Sağlık Bakanlığı titiz bir çalışmayla gece gündüz çalışmaya devam ediyor. Sağlık çalışanları keza aynı şekilde. Türkiye'nin birçok kurumunda özellikle tedbirler ve erteleme kararları alındı. Geçtiğimiz hafta değinmiştik Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu kararlara. Bunun yanında İçişleri Bakanlığı'ndan da kararlar açıklandı. Toplu ortamlar, toplu bulunan ortamlar, özellikle kafeler gibi ortamlar kapatıldı. Dernekler, vakıflar faaliyetlerine ara verdiler. Bir sonraki yeni bir açıklamaya kadar faaliyetlerine ara vermiş durumdalar. Cuma namazları ertelendi, camiler kapatıldı cemaatle namaza. İnsanlara evlerinden ibadet edilmesi çağrılarında bulunuldu. Ve Türkiye koronavirüse karşı 7'sinden 70'ine, halkından devletine kadar tedbirlerini almaya devam ediyor. Türkiye'nin ana gündem maddesi koronavirüs ve bizim de haftanın gündemi olarak, haftanın konusu olarak seçtiğimiz konu da koronavirüs Türkiye'de konusu. Bu önemli bir konu. Özellikle geçtiğimiz haftada değinmiştik. Burada tedbir alınması ve halkın bilinçlenmesi çok önemli. Çünkü birçok farklı yaklaşımlar da ortaya çıkıyor. Özellikle Umre'den dönenlerin sergilemiş olduğu tavırlar maalesef hepimizi üzdü diyebilirim. Beni de çok üzdü. Hatta belli başlı kesimleri de sinirlendirmiş durumda. Çünkü orada gerçekten çocukça bir tavır sergilendi. Yani ne olursa olsun biz yurt dışından geldiğimiz zaman, yurt dışından geliyorsanız bu Umre'de olabilir, başka bir şey de olabilir. 14 gün kuralına uymak durumundasınız. Devletin almış olduğu tedbirler kapsamında onların söylediğini yapmak zorundasınız, yapmalısınız. Hem kendi sağlığınız açısından hem de başkalarının sağlığı açısından. Aslında Kendi sağlığını düşünmeyenlerin başkalarının sağlığını da düşünmesi gerektiğini, onun da söz konusu olduğunu buradan hatırlatmak isteriz. Çünkü taşıyıcı olabilirsiniz. Evet, bağışıklık sisteminiz iyi olabilir. Siz belki etkilenmiyor olabilirsiniz bu durumdan. Fakat taşıyıcı olursanız Allah göstermesin başka birisi, yaşlı ya da bağışıklığı düşük olan birisi sizin yüzünüzden ya da sizden dolayı taşıyıcı olduğunuz için zarar görebilir, hayatını kaybedebilir. Bu da büyük bir vebaldir. Bunu da buradan ifade edelim tekrardan. Türkiye'nin özellikle Sağlık Bakanlığı'na değineceğim. Sağlık Bakanlığı ciddi bir çalışma ortaya koyuyor. Bunun yanında diğer kurumlar da aynı şekilde. Bildiğiniz üzere en büyük tartışmalardan bir tanesi futbol maçlarının ertelenmesi meselesiydi. Bunun üzerine geçtiğimiz haftaki maçlar ertelenmeyip seyircisiz oynama kararı alındığında birçok futbolcu, teknik direktör ve kulüp buna karşı çıkmışlardı ve tepki göstermişlerdi. Bu hafta alınan kararla birlikte maçlar da ertelenmiş durumda. Aslında Türkiye birçok açıdan birçok şeyi ertelemiş durumda şu an. İş yerleri, şirketler evden çalışma modeline giderek dönüyorlar ve mümkün olduğunca evlerinizden çıkmayın çağrıları giderek artıyor. Sosyal medyada da aynı şekilde evde kal Türkiye hashtagleriyle insanlar birbirlerine evden çıkmaması gerektiğini ve dikkatli olması gerektiğine dair çağrılarda bulunuyor. Biz de bu çağrılara yeniden destek olalım ve evde kal Türkiye diyerek haftanın konusunu bitirelim. Haftanın konusu bu şekilde. Koronavirüs Türkiye'de, bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak. Haftanın polemiğine geçecek olursak yine bununla ilgili bir şey. Geçtiğimiz hafta haftanın yazarı olarak seçtiğimiz Orhan Bursalı'nın bir bilim gazetecisi olarak koronavirüse karşı alınması gereken önlemlerle ilgili yazısından bahsetmiştik. Fakat bu yazıya karşı Soner Yalçın bir yazı yazdı ve Orhan Bursalı'yı bilim gazeteciliği üzerinden eleştirdi. Çeviri yapıp bilim gazetecisi olarak kendini yutturuyorsun şeklinde. İşte Avrupa'da yayınlanan ya da Amerika'da yayınlanan bazı yayınlardan çeviriler yapmak suretiyle sen bilim gazeteciliği yaptığını mı zannediyorsun şeklinde uzunca bir yazı yazdı. Bunun üzerine Orhan Bursalı önce Twitter'dan Soner Yalçın'a karşı ifadeler kullandı. Ona intihalci dedi, kitaplarında çalıntı bölümler olduğunu, kaynak göstermeden bunları yayınladığını ifade etti ve Soner Yalçın'ın yayıncılıkla ilgili ciddi şekilde eleştirdi. Bunun üzerine birkaç gün sonra Orhan Bursalı tekrar bir yazı kaleme aldı ve Soner Yalçın'ın nasıl bir yazar müsveddesi ifadesini de kullandı. Kendi ifadesi bu, bundan belirtmiş olalım burada. Bu ifadeyi kullanarak Soner Yalçın'ın yayıncılığını ve yazarlığını eleştirdi ve karşılıklı olarak böyle bir polemiğe girdiler. Orhan Bursalı'ya destek olan bazı yazarlar da oldu. Farklı farklı gazetelerden ve sosyal medyadan Soner Yalçın'la ilgili komplo teorileri üzerinden ve intihal yaptığı üzerinden eleştiriler yapıldı. Böylece ciddi bir polemik ortaya çıkmış oldu. Orhan Bursalı ile Soner Yalçın'ın polemiği de haftanın polemiği oluyor.
Haftanın yazarına geçelim. Haftanın yazarı Candaş Tolga Işık. Özellikle koronavirüs gündemi olduğu günden itibaren bu konuyu yazıyor Candaş Tolga Işık ve şunu söylüyor. Artık bıktık spekülasyonlardan, WhatsApp'tan, Twitter'dan gelen kirli bilgilerden bıktık. Uzmanına soralım diyerek sürekli olarak bu işte uzman olduğunu düşündüğü doktorlar, profesörler ya da bilim kurulu üyeleri ile görüşüp onlarla röportaj yapmayı ve bunu köşe yazısında bizlerle paylaşmayı tercih etti. Çok önemli bir adım aslında bu Candaş Tolga Işık'ın yapmış olduğu. Özellikle bilim kurulundan isimlerin söyledikleri bizim için çok önemli. Nasıl tedbir almamız gerektiği, hangi durumlarda dışarıya çıkmamız gerektiği, hangi durumlarda dışarıya çıkmamamız gerektiğine dair önemli soruları var Candaş Tolga Işık'ın. Bu konuları gündemine aldı ve uzmanına sorduğu için Candaş Tolga Işık'ı haftanın yazarı olarak ilan ediyoruz. Özellikle şu ifadeyi de kullandı kendisi. Sağlık Bakanlığı elinden geleni yapıyor fakat koronavirüs olmuş, yurt dışından gelmiş, Almanya'dan gelmiş bir yakınını ziyarete giden bir insanların olduğu bir ülkede Sağlık Bakanlığı ne yapsın şeklinde bir ifade kullandı. Maalesef böyle bir görüntü de oluştu. Koronavirüse yakalanmış bir yakınını ziyarete gitmek istedi insanlar. Halbuki karantinaya alınması gerekir. Karantinayı ziyaret etmek ne kadar mantıklı? Bunu da sizlerin görüşlerine arz edeyim bir şekilde. Candaş Tolga Işık da buna değindi ve Sağlık Bakanlığı ne yapsın bu şekilde bir davranış ortaya koyulan bir ülkede yaşıyoruz diyerek sitem etti. Bu sitemine de katılıyoruz. Daha dikkatli olunması gerektiğini, hangi yakınımız olursa olsun karantinada olanların karantina süreçleri bitmeden ve sağlık durumları yerine gelmeden, iyileşmeden ziyaret etmek ya da onlarla temas haline geçmenin tehlikeli olduğunu bir kez daha ifade edelim. Ve yeniden paylaşalım sizlerle. Haftanın yazarı olarak da Candaş Tolga Işık'ı görüyoruz. Haftanın televizyoncusu bu gündemde koronavirüs gündemi maalesef hepimizin moralini bozuyor. Geçtiğimiz hafta daha komik görüntüler de paylaşmıştık burada. Görüntü dediğim bahsettiğimiz konular olmuştu burada. Sosyal medyada evet böyle bir hava var. Fakat koronavirüs giderek vaka sayısı artmasıyla birlikte, ölüm sayıları artmasıyla birlikte Türkiye'nin, Türk halkının moralini giderek bozmaya başlıyor. Bu moralin yüksek tutulması gerekiyor. Özellikle psikolojik anlamda moralli olmamız gerekiyor. Bunun da altını çizelim. Halkı paniğe sevk eden açıklamalardan ziyade daha resmi açıklamaların ve gelen temiz bilgilerin peşinden gitmemiz gerektiğini ifade ederek moralimizin yüksek olması gerektiğini söylüyoruz ve bu moralimizin yüksek olduğunu söyleyen başka bir televizyoncu Cem Öğretir de Ana haber bültenini sunduktan sonra iki tane şarkı söylemek suretiyle moralimize katkı olsun dedi ve gitarını aldı. Canlı yayında bizlere iki tane şarkı paylaştı. Bir tanesi kendi şarkısı, bir tanesi başka bir şarkıydı. Aynı şarkıları burada kendisini konuk aldığımızda Gazeteciler YouTube kanalında aynı şarkıları bizlerle paylaşmıştı. Hatta kendi şarkısını ilk olarak bizim kanalımızda paylaşmıştı. Korkmuyorum adlı eserini bizlerle ilk olarak burada paylaşmıştı Cem Öğretir. Yine aynı eserleri söyledi ve moralimize katkı olması açısından bizlerle paylaştı. Bu açıdan kendisinin bu davranışından dolayı tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz ve haftanın televizyoncusu olarak ilan ediyoruz Cem Öğretir'i. Evet, haftanın muhabirine geçelim. Aslında muhabirden ziyade haftanın muhabirleri diyebiliriz. TRT muhabirleri isimlerini paylaşayım sizlerle. Özlem Öztürk, Züleyha Cebeci ve Nisa Efendioğlu. Bu üç muhabir yurt dışında görevlerini yaptıktan sonra Türkiye'ye geldiler ve önce karantina süreçleri başladı. Karantinaya girdiler. Oradaki kuralları birebir uyguladılar. Bunu da bizlerle paylaştılar bir haber vasıtasıyla. Ardından sağlık durumlarının iyi olması üzerine evlerine gönderildiler ve evlerinden işlerini yapmaya başladılar. Ve an be an orada yaptıkları şeyleri, karantina süreçlerini, evde nasıl kendilerini koruduklarını o 14 gün sürenin dolması üzerinden bizlerle paylaştılar ve bunu bir haber olarak TRT Haber'de bizlerle paylaştılar. Bu açıdan titiz bir hareketti, iyi bir hareketti bu. Çünkü birçok isim maalesef yurt dışından geldikten sonra karantina süreçlerine, sürelerine, 14 gün süreye uymuyor ve dışarı çıkıyorlar ve temas halinde bulunuyorlar ya da ailesiyle temas halinde bulunup çocuklarına ya da eşine, dostuna, annesine, babasına bu virüsü bulaştırma tehlikesini göze alıyorlar maalesef. Biraz önce örnek verdik, Umre'den dönenler mesela. Fakat bu üç muhabir bir örneklik teşkil ediyor ve örnek bir davranışa imza atarak bu karantina süreçlerini titiz bir şekilde yürüttüler ve bizlerle paylaştılar. Bir örneklik olması açısından da bu haberi okumanızı tavsiye ediyorum. O açıdan TRT muhabirlerini haftanın muhabiri olarak da ilan ediyoruz. Gelelim haftanın YouTuber'ına. Haftanın YouTuber'ı Cansu Canan Özgen. Kendisini burada konuk almıştık yine. YouTube kanalını yeniden aktifleştirdiğini burada duyurmuştu ve röportajlar yapmaya başlamıştı. Koronavirüs gündemi olduğu için de röportaj yine koronavirüs üzerinden olacaktı ve doçent doktor Aytuğ Altundal ile bir röportaj gerçekleştirdi. Ve YouTube'da izleyicilerine koronavirüsten nasıl korunabiliriz, koronavirüs ne kadar tehlikeli gibi birçok bilgilendirmeyi Aytuğ Altundal üzerinden paylaşmış oldu Cansu Canan Özgen. Bu tür videoların artması gerekiyor. Bilgilendirici videoların, uzmanına danışarak yapılan videoların arttırılması gerekiyor. Cansu Canan Özgen'i bu açıdan gündemle ilgili bu röportaja imza attığı için ve doğru bilgilendirmeye bir katkıda bulunduğu için haftanın YouTuber'ı olarak ilan ediyoruz.
Haftanın kazananına geçelim. Haftanın kazananı TRT. Aslında koronavirüs gündemi olduğu günden itibaren birçok televizyon kanalı ya da medya kurumu birçok tedbirler aldıklarını bizlerle paylaştılar. İşte özellikle dezenfekte çalışmalarını hem fotoğraf olarak hem video olarak hem de haber olarak birçok yerde paylaştılar. Fakat TRT yapmış olduğu geniş, kapsamlı bir önlem paketi diyebiliriz buna. Çünkü dizi setlerinden tutun haber ortamlarına ve şirketine kadar birçok yeni tedbir aldı. Bu tedbirler kapsamında dizi setlerinin belli bir süreye kadar ertelendiğini duyurdu. Koronavirüs gündemi ortadan kalkmazsa ve devam ederse bu ertelenme sürecinin uzayacağını, fakat azalırsa ertelenme sürecinin yanında tekrar çalışmaya başlandığında kapsamlı tedbirler alınacağını, özellikle hastalığı bulunan, kronik hastalıkları bulunanlar, hamileler ya da risk ortamında olanlar ücretli izne ayrıldılar. Kişiye özel bakım ya da işte dezenfekte çalışmaları başlatıldı. Özellikle tek kullanımlık bardaklar, kaşıklar vesaire bu tür şeylere geçildiğini açıkça açıkladılar. Uzun bir paket aslında. Bu paketi de TRT'nin yine kendi sitesinden bulabilirsiniz. Tedbir böyle alınır dedirtecek cinsten bir tedbir paketi aslında TRT'nin almış olduğu. Bu açıdan yine örnek bir davranış sergilemesi açısından TRT'nin özelinde bütün medya kuruluşlarını, tedbir alan bütün medya kuruluşlarını da buradan tebrik ediyoruz ve haftanın kazananı ilan ediyoruz. Bu konuda da hassas olunması gerektiğini, bütün şirketler, bütün işverenlere de hassas olunması gerektiğini buradan duyurmuş olalım. TRT'yi örnek alabilirsiniz diyelim. Haftanın kaybedenine geçelim. Haftanın kaybedeni BBC'den BBC muhabiri Fundanur Öztürk. Fundanur Öztürk, Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Bunu sosyal medyadan ya da haberlerden birçok yerden takip etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Sağlık Bakanlığı açıklama yaptıktan hemen sonra orada bulunan gazetecilere sorunuz var mı şeklinde sorularını almak istedi. Ve orada BBC muhabiri Fundanur Öztürk bir ifade kullandı. Burada herkese mikrofon dağıtsaydınız bu karışıklık olmazdı şeklinde bir sitemde bulundu. Aslında şöyle yorumlandı bu da birçok sosyal medya kullanıcısı ve internet sitelerinde yapılan haberlerde. Milletin derdi koronavirüs, Sağlık Bakanlığı'nın gece gündüz derdi koronavirüs ve ortaya çıkan vakalar ve ölüm olayları, senin derdin mikrofon mu şeklinde yorumlandı. Evet, bu ciddi bir sıkıntı. Aslında bu tür toplantılarda mikrofon dağıtımı olmuyor. Biz de bu tür toplantılara katıldık birçok kez bakanlarla ya da farklı isimlerle basın toplantılarına katıldık ve orada mikrofon dağıtımı gibi bir şey söz konusu değil. Mikrofon dağıtımı daha çok Cumhurbaşkanı'nın sözcüsü konuştuğunda tek tek soru alındığı zaman mikrofon dağıtımı oluyor ya da tek bir mikrofon dolaştırılıyor bir şekilde. Mikrofon dağıtımını ben daha önce rastlamadım, görmedim. Böyle bir talep, garip bir talep. Bir de orada gündem buyken böyle bir talebin dile getirilmesi ve o üslupla dile getirilmesi maalesef yakışık almadı. Bunu ifade edebilirim. Fakat tam tersine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın vermiş olduğu cevap, kusura bakma kızım şeklinde vermiş olduğu cevap da son derece nazik ve kibarca bir cevaptı. Bu açıdan da Sağlık Bakanı bir kez daha insanların, halkın takdirini kazandı, beğenisini kazandı. Bu muhabirin yapmış olduğu bu hareketten dolayı, aslında nezaketsiz bir davranıştan dolayı bunu dile getirmekte bir problem yok. Fakat dile getirme üslubunuz da çok önemli. Daha dikkatli olmak gerekiyor. Bu tür ortamlarda, bu tür durumlarda, bu tür süreçlerde daha dikkatli konuşmak, daha özenli konuşmak gerektiğinin de altını çizelim ve haftanın kaybedeni olarak BBC muhabiri Funda Nur Öztürk'ü ilan etmiş olalım. Gelelim haftanın alkış alanına hızlı bir şekilde. Haftanın alkış alanı tam anlamıyla sağlık çalışanları diyebiliriz. Sağlık Bakanı'nın özelinde bütün sağlık çalışan ekipleri, çalışanlar haftanın alkış alanı oluyor. Alkışı sonuna kadar hak ediyorlar. Bununla ilgili Twitter'dan dün saat 21 itibariyle bir kampanyada başlatıldı ve bu kampanya çerçevesinde biz de çağrılarımızda bulunduk ve balkonlara çıkarak insanların sağlık çalışanlarını alkışlanması istendi. Böyle bir davet gerçekleşti ve insanlar balkonlara çıkarak alkışlarla sağlık çalışanlarına moral vermek istediler. Bu çok güzel bir görüntü ortaya çıkardı. Toplumsal bilinç, toplumsal birlik şuuru ortaya çıkarmış oldu ve sağlık çalışanlarının gece gündüz çalıştığını biliyoruz. Hangi şartlarda, zor şartlarda çalıştıklarını da biliyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Özellikle sağlık açısından kritik bir vaka geldiğinde anlık olarak hızlı karar vermeniz ve hızlı uygulamanız gerekiyor. Bu bir kriz yönetimidir. Kriz yönetimi de çok kolay bir şey değil. Hatta hiç kolay bir şey değil. Bu süreci iyi bir şekilde yürüten, elinden geleni yapan, titiz bir şekilde çalışan bütün sağlık çalışanlarını buradan alkış alanı olarak ilan ediyoruz. Bizler de alkışlıyoruz. Bugün de yine saat 21 itibariyle Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Yine 21 itibariyle alkışlamaya davet ediyoruz şeklinde bu bilincin devam etmesi gerektiğini söylediler. Buna karşı çıkan isimler de oldu. Haşmet Babaoğlu gibi isimler böyle bir şeye gerek yoktur, bu farklı şekilde de kullanılır gibi ifadeler kullandı. Buna da Fatih Altaylı bugünkü yazısında cevap vermişti. Haşmet Babaoğlu'na ağır ifadeler kullanarak cevap vermişti. Farklı kesimlerden de yorumlar yapıldı ama destekler daha fazlaydı, daha ön plandaydı. Bu tür küçük ve aslında çok dikkate alınmayacak açıklamaları ya da tepkileri görmemek gerekiyor bence ve sağlık çalışanlarının hakkını teslim etmek açısından elimizden bir şey gelmese de balkona çıkıp alkışlamak hiç yoktan moral verebilmek açısından çok önemli bir çağrı ve bir çalışmaydı bana göre. O açıdan bizler de sağlık çalışanlarını titiz çalışmalarından dolayı tekrardan alkışlıyoruz ve haftanın alkış alanı olarak ilan ediyoruz. Bütün sağlık çalışanlarını ve özellikle Sağlık Bakanı'nı, çünkü gecesini gündüzüne katıyor. Aslında Sağlık Bakanı nasıl çalışıyorsa bütün sağlık çalışanları da aynı şekilde çalışıyorlar. İzinleri iptal edildi biliyorsunuz. Bu kritik süreçten umarız hızlı bir şekilde çıkarız ve koronavirüs de bu süreçte en az kayıpla bir şekilde geçiririz bu süreci diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Özellikle cuma namazlarının iptal edildiğini de biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan ve eski Diyanet çalışanları, eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in de yine açıklamalarından cuma saatinde hep birlikte dua edelim, evlerimizde dua edelim, ibadetlerimizi evde yapalım ve hep birlikte koronavirüs gündemiyle ilgili kayıplarımızın artmaması açısından ve şu illetten kurtulmamız için dua edelim diye çağrılarda da bulunuldu. Bunu da buradan ifade etmiş olalım. Ve notlarımıza geçelim hızlı bir şekilde yine. İlk notumuz Çok Gezenti programı TV2'deydi galiba yanılmıyorsam. Çok Gezenti programının sunucusu Burak Akkul'la ilgili. Geçtiğimiz hafta içi bir paylaşımda bulunmuştu. Ben karantina altındayım, sonucu açıklamıyorlar demişti ve aynı gün sonucu açıklandı ve pozitif çıktı. Eşinin de karantina altında pozitif sonucu onun da pozitif çıktığını biliyoruz ve açıklandı. Ve bugün çok üzücü bir haber aldık ve Burak Akkul'un, Çok Gezenti programının sunucusu Burak Akkul'un yoğun bakıma alındığını haberini aldık. Üzücü bir haber. Umarım bir şey olmaz. Umarım hızlı bir şekilde müdahale edilir ve sağlığına yeniden kavuşur diye buradan temennide bulunuyoruz ve geçmiş olsun dileklerimizi Burak Akkul'a iletiyoruz. İkinci notumuz ise Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu bir kurallar silsilesi vardı. 14 kural. Tabii buna Nedim Şener gibi 15. kural ekleyip kurallara uyun diyen isimler de oldu. Bunu buradan biz de destekliyoruz. 15. kural kesinlikle bu 14 kurala uymak gerekti. Uymanın zorunluluğu ifade edelim ve 15. kural olarak lütfen kurallara uyalım çağrısını da yenileyelim. Böyle bir kurallar silsilesi vardı. Bu 14 kuralın içerisinde koronavirüse karşı nasıl tedbirler alınması gerektiğini kişisel olarak milletin nelere dikkat etmesi gerektiğini bizlerle paylaşmıştı bir video şeklinde Sağlık Bakanlığı. Bunun üzerine Mucize Doktor dizisinin başrolü Taner Ölmez ve Hekimoğlu dizisinin başrolü Timuçin Esen kamera karşısına geçtiler ve bir video çekerek Sağlık Bakanlığı'nın bu uyarılarını bir de kendi karakterize ettikleri oyuncular o rollerine tekrardan bürünerek, Ali Vefa rolüne bürünerek mesela bizlerle paylaştılar ve lütfen dikkat edelim çağrısında bulundular. Bu videoda sosyal medyada hızlı bir şekilde yine yayıldı. İnsanlar paylaştılar. Böyle bir hassasiyet gösterdikleri için, kamera karşısına geçip Sağlık Bakanlığı'na bu şekilde destek verdikleri için, örnek bir destektir çünkü bu. Bu desteği verdikleri için kendilerini tebrik ediyoruz ve son notumuz olarak bunu sizlerle paylaşıyoruz. Haftaya bakışı bu şekilde noktalayacağız. Tekrar ifade edelim, evde kalalım. Çok zorunlu olmadıkça, zorunlu bir işimiz olmadıkça dışarıya çıkmayalım. Özellikle yaşlıları buradan tekrardan uyaralım ya da kronik hastalığı olanların evlerinde kalmaları gerektiği, sağlıklarına ve hijyenlerine dikkat etmeleri gerektiğini de ifade edelim. Lütfen koronavirüse karşı dikkatli olalım, koronavirüse yakalanmayalım ve bunun yanında taşıyıcı da olmayalım, insanlara zarar vermeyelim ifadeleriyle haftaya bakışı noktalıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla, sorularınızla ve beğenilerinizle bizlere destek olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki haftaya bakış videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.